Körfez Belediyesi Kocaeli'de ilk olarak başlattığı kompost üretim merkezinde pazarlardan toplanan atık meyve ve sebzeleri öğütecek. Bugüne kadar ağaç budama işlemleri sonrası toplanan dallar merkeze getirilerek öğütülüyor, kompost hale getiriliyor ve belediyenin peyzaj çalışmalarında kullanılıyordu. Projenin startını Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt verdi. Necmettin Erbakan Kültür Merkezi altında bulunan kapalı pazarda esnafın çalışmasını tamamlamasından sonra temizlik işleriyle birlikte çalışma yürüten Başkan Söğüt, meyve ve sebzeleri toplama aracına yükledi.
Belediyedeki ekiplerimizle birlikte yeni başlattığımız bir e, projenin e, ilk adımını atıyoruz. Özellikle topraktan geleni tekrar toprağa kazandıracağız sloganıyla pazar atıklarını kompost gübreye dönüştürüyoruz. E, ve bu anlamda özellikle hem belediyemizin ihtiyacı olan gübre, e, kompost gübre ihtiyacını karşılamış olacağız. Hem de artan gübreyi de ihtiyacı olan vatandaşlarımıza e, vermeyi planlıyoruz. Hakikaten önemli bir proje. Bu projeyi Cumhurbaşkanımızın değerli eşleri e, Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi başlattı. Biz de Körfez e, ilçemizden bu projeye güçlü bir destek e, vermek için bugün buradayız. Şu an özellikle pazarda e, açığa çıkan meyve sebze atıklarını e, ekiplerimizle birlikte toplayarak e, bunları kompost gübre alanımıza taşıyacağız. E, toplamda e, hedefimiz e, ayda otuz tona yakın e, bir e, sebze meyve atığı toplayarak daha önceden kurmuş olduğumuz kompost gübre tesisine e, taşıyıp orada yine daha önce başlattığımız e, işte dal ve budak, e, yaprak, bitki atıklarıyla e, sebze meyve atıklarını karıştırarak çok daha hızlı bir kompost gübre elde edip inşallah bunları e, geri dönüşüme kazandırarak tekrar toprakla buluşturup toprağımızı daha zengin hale e, getirmiş olacağız.